Sözcü Gazetesi 18 Şubat 2022 Soner Yalçın. Kılıçdaroğlu'na suikast. Önceki gün arkadaşımla deniz kenarında sohbet ederek yürüyoruz. Birden bir afiş dikkatimi çekti. Okudum. Anlamadım. Döndüm, afişin yanına yaklaşıp bir kez daha okudum. Yine anlamadım. Arkadaşımı çağırdım, okumasını rica edip ne anladığını sordum. Yüzüme baktı, tuhaf tuhaf. O da anlamadı. Yürüyüşe devam ettik. Ama kafama takıldı afiş. Algıda seçicilik benzer afişi İstanbul'un dört yanında görünce yazmak kaçınılmaz oldu. Afiş şu. Telafi edeceğiz. Kaybettiğini yerine koyma vakti. Sorulamayacak sorular kanunu çıkacak, insan haklarını ihlal eden her soru kanunla yasaklanacak. Kemal Kılıçdaroğlu. Afişte Kemal Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafı ve imzası vardı. Söyler misiniz, siz ne anladınız bu afişten? Sorulamayacak sorular kanunu ne demek? Böyle genelleme nasıl olur? Soru sormakla ilgili yasaklayıcı kanun çıkarmak da nedir? İnsan hakları genel kavram. İsteyen her soruyu bu kapsama sokabilir. İktidar değişecek, bizler istediğimiz soruyu korkmadan soracağız diye beklerken ana muhalefet partisi sorulamayacak sorular kanunu çıkaracakmış. Daha neler? Diyelim birilerine sorduk. Rüşvet aldınız mı? Yolsuzluk yaptınız mı? İhaleye fesat karıştırdınız mı? Yanıtı ne olur? Bu sorular insan haklarına, sorulamayacak sorular kanununa aykırıdır. Hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. Hadi buyurun bakalım. Nasıl hesap sorulacak hırsızlardan? Böyle kafa karıştırıcı afiş olur mu? Kusura bakmayınız. Başımıza solcu Goebbels'ler mi getireceksiniz? Biliyorsunuz Goebbels, Hitler kabinesinin kamuoyunu bilgilendirme ve propaganda bakanı idi. 1933 yılından itibaren Almanya'da ne sorulacak, ne yazılacak kontrolüne girdi. Neye gülüneceğine bile karar verir hale geldi. Goebbels, sorulamayacak sorular kanununu ben niye düşünemedim diye mezarında ters dönüyordur herhalde. Benzetme için lütfen kızmayınız. Kimin aklından çıkıyor böyle tuhaf yasa teklifleri, afişler? Bırakın artık doğru soru şudur, yanlış soru şudur kafasını. Bırakın insanlar özgürce sorsun, konuşsun, yazsın. Ülke yasaklardan bıktı. Ülke cezalardan bıktı. İnsanlar nefes alamıyor. Ülke hapishaneye döndü. CHP ise halkın karşısına sorulamayacak sorular kanunu ile çıkıyor. Bravo. Böyle vaat görülmedi. Halk bunu bekliyordu zaten. Şaka mısınız? Biz öyle anlaşılmak istenmedik demeyiniz lütfen. Biz onu demek istemedik demeyiniz lütfen.
Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşenir. Ne demek istiyorsanız açık yazın afişinizi. Böyle genelleme olur mu? Etnik kimlikle ilgili soru sorulamayacak deyiniz. Cinsel kimlikle ilgili soru sorulamayacak deyiniz. Ya da bunları devlet soramayacak deyiniz. Ki bunların bile gerekli olup olmadığı tartışma konusudur. İnsanları kimliklerinden mahcup olur, utanır hale getiren baskıcı düzeni değiştireceğinizi vaat edin. Soru, öğrenmenin, bilginin ilk adımıdır. Sorusuz düşünce olmaz. Sorusuz demokrasi olmaz. Soru hürriyettir. CHP'nin yasaklamaya değil, özgürleştirmeye odaklanması gerekmiyor mu? Bıktık şu iyi niyetle çıkarılan kanunlardan, yasalardan. Ey düşünce insanı, ey gazeteci, ey hukukçu, sorunuz sorulamayacak sorular kanununa göre suçtur. Hadi kodese. Yeter artık. Usandık bu yasaklardan. Ne saçma sapan işlerle, propaganda ile uğraşılıyor. Bu değerli fikirler CHP'den mi çıkıyor yoksa reklam şirketlerinden mi? Farklı olmayı, görünmeyi yaratıcılık sanıyor kimi aklı evveller, sivri akıllılar. Şüphelenmiyor değilim. Kılıçdaroğlu'nun son dönemde popülerliği arttı. Hele evinin mutfak masasına oturup çektiği videolar halktan hayli sempati topladı. Sonra birden mütevazi evinden çıkarılıp Kılıçdaroğlu'na 5 yıldızlı otelde çekim yaptırıldı. Otel odasının İstanbul Boğazı'nı gören fotoğrafta medyaya servis edildi. Mutfak metaforunun etkisi yok oluverdi. Şimdi de soruyu yasaklayan afiş yurdun dört yanında sergilenmeye başlandı. Bir dönem Melih Gökçek'in Ankara'da yalan pankartları, bildirileri vardı. CHP'nin sorulamayacak sorular kanunu afişi ona benziyor. Diyeceğim şudur ki, siyasi kampanyalara reklamcı sokmayınız. Bunların halktan kopuk özenti ithal sloganlarından, kampanyalarından gına geldi artık. Yazık etmeyiniz Kemal Kılıçdaroğlu'na. Yazık etmeyiniz 100 yıllık Ulu Çınar CHP'ye. Kılıçdaroğlu bu afişin kendine yönelik suikastin hesabını mutlaka soracaktır.